Bakalım bir diğer sorumuz ne şekilde karşımıza çıkıyor. Bu parçada suyla ilgili olarak, sevgili öğrenciler dikkat ettiyseniz son yılların soruları belirli bir nesne ya da kavrama yönelik sorular olarak çıkmış. O zaman yönlendirme sorusunu çok dikkatli okumanız sorunun çözümünü kolaylaştırılacaktır. Bu parçadan suyla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Su, doğanın ve insanlığın devamlılığı için yaşamsal bir kaynaktır. Ancak dünya nüfusunun artması, küresel ısınmaya bağlı iklim değişiklikleri, suyun yeryüzündeki dağılım ve kullanım şekli, suyla ilgili ciddi sorunların ortaya çıkmasına yol açacaktır. Son on yılda kısıtlı su kaynaklarına karşın suya olan gereksinim altı yedi kat artmıştır. Bu oran dünya nüfusu artışı oranının iki katından fazladır. Öte yandan dünya nüfusunun iki bin yirmi üçte sekiz nokta üç milyara, iki bin ellide ise on on iki milyara ulaşacağı tahmin edilmektedir. Dünya genelinde iki nokta dört milyar insan yetersiz ve kalitesiz su nedeniyle sağlıksız koşullarda yaşamaktadır. İlgili kuruluşlar su kaynaklarının daha etkin bir biçimde kullanılması ve yöneltilmesinin, yönetilmesinin gerekliliğine dikkat çekmektedir. Sorunların çözüm için bugün bugüne kadar neler yapıldığına paragrafa dikkatle bakarsanız sorunun sorunların yani suyla ilgili sorunların çözümüne yönelik hiçbir çalışmadan söz edilmemekte. Yanıtımız A seçeneğinde yer almaktadır. Ancak B, C, D, E seçeneklerinde gözden geçirelim. Kaynakların gün geçtikçe gereksinimi karşılamakta yetersiz kaldığına. Dolayısıyla son on yılda kısıtlı su kaynaklarına karşın suya olan gereksinim altı yedi kat artmıştır diyerek kaynakların gün geçtikçe gereksinimi karşılamakta yetersiz kaldığından söz edilmektedir. C'ye bakalım. Gelecekte nasıl bir durumla karşılaşılabileceğine bakalım. Isınmayla birlikte bağlı, ısınmaya bağlı iklim değişiklikleri, suyun yeryüzündeki dağılım ve kullanım şekli suyla ilgili ciddi sorunların ortaya çıkmasına yol açacaktır diyerek burada gelecekte birçok sorunla karşılaşacağından söz edilmekte. Yetkililerin konunun önemini vurgulamaya çalıştığını, çalıştığına bakalım.
Dünya genelinde evet ilgili kuruluşlar su kaynaklarının daha etkin bir biçimde kullanılması ve yönetilmesi gerektiğine dikkat çekmektedir diyerek D seçeneğine de değinilmiştir. Yaşanan sorunun nelerden kaynaklandığına bakalım. Ancak dünya nüfusunun artması, dünya nüfusunun artması, küresel ısınmaya bağlı iklim değişiklikleri, suyun yeryüzündeki dağılım ve kullanım şekli, suyla ilgili ciddi sorunların ortaya çıkmasına yol açacaktır derken yaşanan sorunun nelerden kaynaklandığından söz edilmiş. Yanıtımız bu yüzden A seçeneğinde yer almıştır. Bir diğer sorumuza geçelim. Bu parçada Atatürk Barajı Gölü ile ilgili olarak, bakın bu sefer de bir yerle ilgili olarak soru yöneltilmiş. Hangisine değinilmemiştir? <clears throat> yirmi iki yıl öncesine kadar Urfa, Adıyaman çevresinde yaşayanlar göl kavramına pek alışık değildi. Baraj Gölü bin dokuz yüz doksanda su tutmaya başladığında yöre halkı sadece göl ile değil, suyun getirdiği farklı bir kültürle de tanışmaya başladı. Bugüne kadar sulama ve içme suyu olarak kullanılan seksen bir virgül yedi kilometre karelik devasa su kütlesi balıkçılık, balıkçılık için de elverişliydi. Ancak araştırmacılar gölde balıkçılığın kontrollü yapılması gerektiğini söylüyorlar. Çünkü kontrolsüz girişimlerin gölün ekosistemine geri dönüşü olmayan zararlar verebileceğini düşünüyorlar. Gölde on beşe yakın balık türü ve balık miktarı açısından zengin bölgeler saptandı. Ancak bu balıkların yüzde doksanı ekonomik değeri düşük türler oluşturuyor. Araştırmacılara göre baraj gölü henüz olgunluğa erişmemiş koca bir dev ve ona onu doğru yola sokmanın tam zamanı. Şimdi seçenekleri gözden geçirelim. Yöre halkının yeni bir durumla karşı karşıya kaldığına. Bakalım. Yöre halkı sadece göl ile değil, gölün suyunun göl ile değil, suyun getirdiği farklı bir kültürle tanışmaya başladı derken A seçeneğine değinilmiş. Çevresindeki illerin iklimini etkilediğine, parçada çevresindeki illerle ilgili herhangi bir şeyden söz edilmemiş. Bu yüzden yanıtımız B'de yer almıştır. Ancak C, D, E'yi de gözden geçirmekte yarar var. Birçok balık türünü barındırdığına bakalım. Gölde on beşe yakın balık türü diyerek birçok balık türünü barındırdığından söz etmiş. Balıkçılığın bilinçli olarak yapılması gerektiğine. Bakın, Balık miktarı açısından zengin bölgeler saptandı derken ancak bu balıkların yüzde doksanı ekonomik değeri düşük türler oluşturuyor diyerek balıkçılığın bilinçli olarak yapılması gerektiği üzerinde durulmuş. Efendim, son seçeneğimizde çalışmalarla daha çok yararlanılabilir duruma getirilebileceğine son cümleye bakalım. Araştırmacılara göre baraj gölü henüz olgunluğa erişmemiş, henüz olgunluğa erişmemiş koca bir dev ve onu doğru yola sokmanın tam zamanı derken çalışmalarla daha çok yararlanılabilir duruma getirilebileceğinden söz edilmiş. Öyleyse yanıtımız B doğrudur. Bu parçaya göre titanyumla ilgili olarak, bakın burada da titanyumla ilgili olarak nelerden söz edilemeyeceği üzerinde durulmuş. Titanyum ilk olarak Kaliforniyalı ünlü mimar Frank O. Henry tarafından İspanya'ya Bilbao'daki Guggenheim Müzesi'nin yapımında kullanıldığından beri uluslararası mimarlık dünyasının yıldızı. Doğal hali koyu gri olan titanyum hava durumuna göre mavimsi ya da kırmızı olabiliyor. Eskiden sadece takılarda, uzay araç ve gereçlerinde ya da tıp alanında kullanılan bu malzemeden günümüzde çok çeşitli alanlarda yararlanılmakta. Çelikten daha sert ve hafif, ısıya alüminyumdan daha dayanıklıdır. Ayrıca titanyum paslanmaz ve altındaki beton sağlam kaldığı sürece yerinde durabilir. Bakalım hangisinden söz edilemiyor? Birçok ülkelerde, birçok ülkede kullanılmaktadır. Titanyum ilk olarak Kaliforniyalı bir mimar tarafından önce İspanya'da e, kullanılmış, daha sonra da diğer yerlerde kullanılmıştır. Uluslararası mimarlık dünyasının yıldızı olmuş, diğer yerlerde de kullanıldığı ortaya çıkmaktadır. Çevre şartlarına göre rengi değişebilmektedir. Bakalım. Hava durumuna göre doğal hali koyu gri. Hava durumuna göre mavimsi ya da kırmızı olabiliyor. Dolayısıyla çevre şartlarına göre rengi de değişebilmektedir. Doğada az bulunduğu için oldukça değerlidir. Paragrafta doğada az bulunduğundan ve çok değerli olduğundan söz eden herhangi bir cümleye yer verilmemiş. Bazı özelliklerinden dolayı inşaatlarda kullanılmaya elverişlidir. Bakın ilk cümlede zaten müzenin yapımında kullanıldığından, yine ve altındaki beton sağlam kaldığı sürece yeterinde duruyor. Yine bakın e, mimarlık dünyasının yıldızı derken Bazı özelliklerinden dolayı inşaatlarda kullanılmaya elverişli olduğundan söz ediyor. Kullanım alanı zamanla genişlemiştir. Bakın o da nerede yer alıyor? Eskiden sadece takılarda kullanılıyormuş. Oysa uzay araç gereçlerinde ya da tıp alanında kullanılıyormuş. Oysa bugün günümüzde çok çeşitli alanlarda yararlanılmaktadır. Dolayısıyla kullanım alanı zamanla genişlemiştir. Yanıtımız da bu yüzden C'dir. Bir diğer sorumuz bu parçada kelebeklerle ilgili olarak. Dikkat edin sevgili öğrenciler, hep bir nesne, varlık ya da kavramla ilgili sorular yöneltilmiş. Parçayı bu yönlendirmelere göre çok dikkatli okumanız gerekmekte. Kelebeklerle ilgili olarak değinilmeyen yargıyı soruyor. Özel ilgi alanı olanlarımız dışında çoğumuz kelebekleri birbirinden pek ayırt edemeyiz. Kuşları serçe, martı, kar, karga ya da leylek olarak adlandırırız. Ama adıyla tanıdığımız kaç kelebek türü vardır? Kelebeklerin dünyasına biraz ilgi duyduğumuzda renk ve desenlerine göre türlere ayrıldığını, canlılar aleminin en zengin tür çeşitliliğine sahip gruplarından biri olduğunu fark ederiz. Her tür farklı mevsimlerde uçar ve farklı bitkilerle beslenir. Öteki böceklere göre daha çok sevilen ve çok sayıda ilgilisi bulunduğu için hakkında en fazla bilgi sahibi olunan böceklerdendir. Şimdi seçeneklerimizi gözden geçirelim. Sınıflandırılmasında hangi özelliklere, özelliklerinin dikkate alındığı. Bakalım, kelebeklerin, kelebeklerin dünyasına biraz ilgi duyduğumuzda renk ve desenlerine göre türlere ayrıldığından söz edilmekte. Öyleyse A seçeneğinden söz edildiğini görebilmek mümkün. Beslenmelerinin türlere göre değişkenlik gösterdiğine. Bakın o da nerede? Her tür farklı mevsimlerde uçar ve farklı bitkilerle beslenir. Dolayısıyla beslenmelerinin türlere göre değişkenlik gösterdiğinden de söz edilmekte. Çeşit açısından çok zengin olduğuna. Bakalım o neredeydi? Kaç kelebek türü olur? Kaç kelebek türü vardır? Birbirinden pek ayırt edemeyiz.
Evet, canlılar aleminin en zengin tür çeşitliliğine sahiptir derken çeşit açısından çok zengin olduğundan söz ediliyor. Yaşam sürelerinin ne kadar olduğuna. Paragrafta kelebeklerin yaşam süresinden hiç söz edilmemiş. Yanıtımız D'dir. E'ye de bakalım. Haklarında çok şey bilinmesinin nedenine. Bakın, çok sayıda ilgilisi bulunduğu için. Nedeni ilgisinin, ilgilisinin çok fazla olması hakkında en fazla bilgi sahibi, sahibi olunan böcek olmasını sağlamıştır. Yanıtımız D'dir. Bir diğer sorumuz, bu parçada çevre kirliliği ve küresel ısınma ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Çevre kirliliği ve küresel ısınma. Paragrafı dikkatlice okuyoruz. Çevre kirliliği ve küresel ısınmanın hangi felaketlere yol açabileceğini şimdiden görebiliyoruz. Dünyanın bu ortak sorununu çözüm, çözebilmek için alternatif enerji kaynaklarının daha iyi değerlendirilmesi gerekiyor. Bu aşamada akla ilk olarak güneş geliyor. Güneş, sonsuz enerjisini insanlara sunmaya her zaman hazır. Artık amaç bu kaynaktan olabildiğince yararlanmak olmalı. Böyle bir amaca da ancak ileri teknoloji yardımıyla ulaşılabilir. Yeni kaynaklardan yararlanmak gerektiğine. Bakalım. Alternatif enerji kaynaklarının daha iyi değerlendirilmesi gerekiyor derken yeni kaynaklardan yararlanmak gerektiği üzerinde durulmuş. Devam ediyoruz. Yapılmak istenenin nasıl gerçekleştirilebileceğine. Bakın şurada ondan da söz ediyor. Bu aşamada akla ilk olarak güneş geliyor. Dolayısıyla güneşten yararlanmak söz konusudur diyor. Kötü sonuçlar doğuracağının artık bilindiğine. Bakalım. Çevre kirliliği ve küresel ısınmanın hangi felaketlere yol açabileceği şimdiden görebiliyoruz derken kötü sonuçlar doğuracağının artık bilindiği üzerine durulmuş. Bütün ulusların bu sorunla karşı karşıya olduğuna, dünyanın bu ortak sorunu derken bütün ulusların bu sorunla karşı karşıya olduğundan söz edilmiş. İnsanların hangi tutumlarının buna yol açtığına, burada enerji, çevre kirliliği ve küresel ısınma ile ilgili insanların tutumlarından söz edilmemiştir.
Bir diğer sorumuz da şöyle. Bu parçaya göre söz edilen kişiyle ilgili. Bu sefer parçada söz edilen bir kişiyle ilgili aşağıdakilerden hangisinden söz edilmediğini bulmaya çalışacağız. Yanında duran arkadaşının tersine kısa boylu, şişman, oldukça esmer tenli biriydi. Davul gibi olan karnını kirli sarı üzerine yatay mavi çizgili kısa kollu gömlek daha da şişkin gösteriyordu. Kahverengimsi yeleğinin cepleri tıka basa doluydu. Palaska benzeri kemerine bağlı cep telefonu görüntüsüne bir farklılık katıyordu. Bedenine uygun giyecek bulmakta zorlandı. Parçada bedenine uygun giyecek bulup bulmadığı, bulamadığı ile ilgili herhangi bir yargıdan söz edilmiyor. Yanıtımız bu yüzden A'dır. Ancak B, C, D, E'den söz edilen yerleri de görmekte yarar var. Karşılaştırma yoluyla arkadaşına ilişkin bilgi edinildiği. Bakalım, yanında duran arkadaşının tersine kısa boylu, şişman, oldukça esmer tenli biriydi derken arkadaşıyla karşılaştırma yapılmıştır. Giyimine özen göstermeyen bir kişi izlenimi uyandırdığı. Bakalım. Davul gibi olan karnını kirli sarı üzerine yatay mavi çizgili kısa kollu gömlek daha da şişkin gösteriyor derken giyimine özen göstermediğini görebilmek mümkün. Kimi fiziksel özelliklerinin betimlendiği, evet, kısa boylu, şişman, oldukça esmer derken fiziksel özelliklerinin betimlenmesi söz konusu. Zevkine yönelik bilgi verildiği. Bakalım. Kahverengimsi yeleğinin cepleri tıka basa doluydu. Palaska benzeri kemerine bağlı cep telefonu görüntüsüne farklı bir farklılık katıyordu derken dolayısıyla bundan da söz edildiği görülmekte. A seçeneğine değinilmemiştir. Bir diğer sorumuz da şöyle. Bu parçayla ilgili olarak, bu sefer parçanın bütünüyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisinde hangisi söylenemez denilmekte. Bazı şeyler hiç eskimiyor. Zaman zamana karşı direniyor. Söz gelimi eski televizyon dizileri. Ülkemden kilometrelerce uzakta, elimde kumanda oturmuşum koltuğa. Zamanın bir türlü eskitemediği tanıdık bir dizi izliyorum. Uzay Yolu. Benden başka izleyen var mıdır? Bilmiyorum. Ama yayımlandığına göre olmalı. Uzayla ilgili bir dizinin bana memleketimi hatırlatacağını söyleseler inanmazdım. Ama buram buram bin dokuz yüz yetmişler Türkiye'si kokuyor bu dizi. Dışarıda güneş, sarı, kuru, çağırtkan. Arizona'da kış yok, sonbahar bile yok. Kasıp kavuruyor güneş. Ömrüm boyunca kıştan yakınıp da şimdi böyle bir ortamda olmam aslında hiç yakınmamam gereken bir durum. Ama ben güneşten kaçmak için perdeler çekili, tutkuyla uzay yolunu izliyorum bugünlerde. Şimdi bakalım hangisi söylenemiyormuş. Neden sonuç içeren cümleler kullanılmıştır? Yani arayacağımız pratik bilgimiz neydi? Dığı için içeren cümleler. Bakalım. Eskitemediği tanıdık bir diziyi izliyorum. Benden başka izleyen var mıdır bilmiyorum ama yayınlanana göre izlenmeli. Memleketimi hatırlatacağını söylerseler inanmazdım. Evet, devam edip gidiyor. Hızlıca bakıyoruz. Neden? Sonuç. Bazı şeyler hiç eskimiyor, zamana karşı dinleniyor. Söz, söz gelimi eski televizyon dizileri. Ülkemden kilometrelerce uzakta, elimde kumanda oturmuşum koltukta, koltuğa zamanın bir türlü eskidemediği diziyi izliyorum. Benden başka izleyenler var mı bilmiyorum. Ama yayımlandığına göre olmalı. Uzayla ilgili bir dizinin bana memleketimi hatırlatacağını söyleseler inanmazdım derken neden sonuç ilgileri üzerinde durulmuş. Duygusal ögelerden yararlanılmıştır. Bakalım. Buram buram bin dokuz yüz yetmiş Türkiye'si kokuyor diyor. Öyleyse duygusal ögelerden yararlanmıştır. Düşünceler örnekle pekiştirilmiştir. Evet, memleket havasını efendim Uzay Yolu dizisiyle o yılları e, özlediğini örnekle pekiştirilmiş. Anlatım bütünlüğü göz ardı edilmiştir. Oysa parçada anlatım bütünlüğü göz ardı edilmemiş, izleyişinin gerekçeleri üzerinde de durulduğu için anlatım bütünlüğü korunmuştur. Yanıtımız bu yüzden D'dir. Yine çağrışımla gelen izlenimlere uzay yolunu izlemesi bu çağrışımla gelen izlenimlere de yer verildiğini göstermekte. Yanıtımız bu yüzden D'dir. Bir diğer sorumuz bu parça ile ilgili olarak. Yine parça ile ilgili olarak söylenmiyor.
Akşam vapuru adaların küçük iskelelerine teker teker uğramış, ışıkları seyrede seyrede İstanbul'a ilerliyor. Kış rüzgarıyla çalkalanan deniz yüzünden kapılar çarpıyor. İskelede, sancakta rüzgar uğulduyor. Koca vapurda bir otobüsün yarısını bile dolduracak kadar yolcu yok. Tenhalığın keyfini çıkara çıkara sohbet ediyorlar. Adalardan İstanbul'un merkezine dönenler bu kadarcık işte. Yaz aylarında vapurları dolduran kalabalıklardan eser yok. Ne koltuğunun altına top sıkıştırmış, burunları güneşten yanmış çocuklar, ne de koridorlara yaydıkları piknik örtülerine oturmuş ana babalar. Mevsim İstanbul'un başka hiçbir yerinde bundan daha büyük söz hakkına sahip olamaz. Şimdi seçenekleri gözden geçirelim. Kişileştirmeden yararlanmıştır. Bakalım. Akşam vapuru adaların küçük iskelelerine teker teker uğramış, ışıkları seyrede seyrede İstanbul'a ilerliyor derken kişileştirmeden yararlanmıştır. Kimi durumları yeren bir havası vardır. Parçanın bütününe baktığımızda bir yergi değil, yaşanılanlar aktarıldığı görülmekte. Öyleyse yanıtımız B'dir diyoruz. Ama C, D, E'ye de bakıyoruz. İkilemeler kullanılmış. Seyrede seyrede ikilemesi. Efendim başka ikilemelere de bakalım. Teker teker derken yine bir ikilemeye yer verilmiş. Öyleyse ikilemelere kullanılmıştır diyoruz. Karşılaştırmadan yararlanmıştır. Yaz ayları ve şu andaki kış ayı üzerinde durulmuş. Onların karşılaştırması söz konusudur. Betimleyici anlatım ağır basmaktadır. Evet, görsel ögelere yer verildiği için betimleyici ögeler, betimleyici anlatım ağır basmaktadır. Yanıtımız B'dir bu yüzden.